Toplumsal yapı, bir toplumun temel unsurlarını, ilişkilerini ve düzenini belirleyen sosyal örgütlenme biçimidir. Toplumu bir bina gibi düşünürsek, toplumsal yapı onun mimarisini oluşturur. Bu yapı, birbirine bağlı unsurlardan meydana gelir ve her bir unsur, bütünün işleyişinde tamamlayıcı bir rol üstlenir. Toplumsal yapının ana unsurları kurumsal yapı, demografik yapı ve yerleşim biçimleridir. Kurumsal yapı, toplumun ihtiyaçlarını karşılamak üzere tarihsel süreçte oluşmuş aile, eğitim, din, ekonomi, siyaset, hukuk ve ahlak gibi temel kurumları kapsar. Bu kurumlar, toplumun düzenini, devamlılığını ve uyumunu sağlayan omurga niteliğindedir. Demografik yapı, toplumun nüfus büyüklüğü, bileşimi ve dağılımını ifade eder ve toplumsal değişimin en dinamik unsurlarından biridir. Nüfus artışı, göçler veya yaş dağılımı gibi demografik değişkenler, toplumun ekonomik, kültürel ve politik yapısını doğrudan etkiler. Yerleşim biçimleri ise köy, kent ve metropol gibi toplulukların yaşama alanlarını belirler, coğrafi koşullar ve ekonomik faaliyetlerle birlikte toplumsal ilişkilerin biçimlenmesinde önemli rol oynar. Toplumsal yapı içerisinde bireyler ve gruplar sürekli etkileşim halindedir. Bu etkileşim biçimleri arasında işbirliği, mübadele, rekabet, çatışma, baskı ve uyum yer alır. İşbirliği, ortak hedeflere ulaşmayı kolaylaştırırken, mübadele bireylerin karşılıklı çıkarlarını dengeleyen bir ilişki biçimidir. Rekabet yenilik ve gelişimi teşvik ederken, çatışma toplumsal sorunların fark edilmesini ve çözüm arayışlarını doğurur. Baskı, toplumsal düzeni korumak için bir kontrol mekanizmasıdır, uyum ise bireyin grup beklentilerine uygun davranış geliştirmesiyle toplumsal istikrarı sağlar. Toplumsal tabakalaşma, bireylerin ekonomik, sosyal ve kültürel statülerine göre farklı katmanlara ayrılmasını ifade eder. Kast, zümre ve sınıf sistemleri bu tabakalaşmanın farklı biçimleridir. Kast sisteminde statü doğuştan belirlenirken, sınıf sistemi bireylere ekonomik ve toplumsal başarıyla yükselebilme imkanı tanır. Bu bağlamda toplumsal hareketlilik kavramı, bireylerin veya grupların statülerinde meydana gelen değişimi açıklar. Dikey hareketlilik, bir bireyin alt tabakadan üst tabakaya çıkması ya da tam tersi bir yönde inmesi durumunu, yatay hareketlilik ise aynı düzeyde farklı bir konuma geçmesini ifade eder. Eğitim, meslek değişimi, evlilik veya coğrafi göç gibi unsurlar toplumsal hareketliliği etkiler. Toplumsal hareketlilik arttıkça, toplumda eşitlik ve adalet duygusu güçlenir. Bu